Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in film galasından olan yepyeni görüntülerini getirdim. Eflatun dizisinin bugün galası hayata geçirildi. İşte sizler için İrem Helvacıoğlu ve Kerem Bursin'in gala gecesinden olan özel görüntülerini yayınlıyorum. Kerem Bursin herkesle birlikte Eflatun filmini izledi. İşte sizler için bu geceden olan özel kareleri bir araya toplayarak paylaşıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.